Elbet kendisi korkar gecenin karanlıktan. Çünkü korkusu karanlıktandır her gecenin. Sabahın seher vakti var. Gecenin nesi var? Üstelik ağması bir doğum gibi zor gecenin. İster mi kararsın bir yalnız çayır gibi? Bilirim, karanlık içine ağır ağır kor gecenin. Suyu gizler, adımlarını örter adamların. Bütün dünyayı dolduran çocukları var gecenin. O bir iyi çarpandır. Elliyi binlere filan çoğaltır. Yıldızını yak bak, neler yaptığını gör gecenin. Elbet kendisi korkar gecenin karanlıktan. Ama aşk gecenin, hüzün gecenin, gökle yer gecenin. Gece, büyük utku, sonsuz bilinen karanlıklara, aydınlıklara büyük bir tutkusu var gecenin. Dost değildir sanılır her iki taraftan da. Dostluğu bir de kendisine sor gecenin. Dostluk gizlemektir, korumaktır gecenin sözlüğünde. Savaşçılar adına ellerinden öperim hor gecenin.